Sevgili izleyicilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kendi köyümdeyim. Alaşar'dayım. Alaşar'da 1160 metrekare hemen böyle gördüğünüz gibi yolun kenarında çok güzel bir yerimiz. Etrafı ormanlarla çevrili, önü ana yol, yaz, kış gidebileceğiniz noktada bir yer. Hemen kameramızı da alıp yerimizin tanıtımını sizlere göstereceğim. Hani burada hep söylüyorsunuz ne yapılabilir noktasında, elektrik alamazsınız. Su yani kazdırırsınız, çıkartırsınız. Ben alayım kamerayı. Sonrasında da ufak ufak ne demek istediğimi sizlere aktaracağım. Bölgemiz burası. Gördüğünüz üzere yolumuzda burası. Bu bölge kestanelik bölgesi. Sizlerin de gördüğü gibi etrafı ağaçlar çok sıkmış, seyrekletildi devlet tarafından. Çok güzel de böyle bir ormanı var. Velicim gelir misin? Birlikte biliyorsunuz arkadaşımız var. Onunla da istişareler yapabiliyoruz. Yolumuz böyle. Yolumuz tarlamıza resmi kadastro olarak gözükmüyor. Yani bu yol resmi bir yol ama resmi olarak gözükmüyor. Orman yolu olarak gözüküyor. 1160 metrekare yerimizde burası. Şu an yerimizin içerisindeyiz. Şöyle gösteriyorum sizlere. Aracımız burada. Aracınızla dediğim gibi yaz kış gelip girebilirsiniz. Hani burada elektrik, su alamazsınız. Burası tam kafa dinlemelik. Gerçekten de yer konum olaraktan da güzel. Buraya böyle bir konteynerini koyarsınız. Güzel. Prefabrikini koyarsınız. Su sorununu nasıl çözebilirsiniz? Onu da anlatayım. Su sorununu gidip yani üst taraftan kepçeyle 2-3 metreden su çıkar. Öyle çıkıp bu bölüme böyle bir çeşme yapabilirsiniz. O şekilde su sorununu çözebilirsiniz. Yerimizin sınırlarını geziyorum tabii ki de. Görüyorsunuz yerimiz kamera kadrajında olan bölge. Yolu da görüyorsunuz, yolda orada. Yan tarafta da zaten yine sizin gibi arkadaşlar, komşular almışlar bölgede. Arıcılık yapıyorlar. Arı yetiştiriyorlar. Onları da görün bilin istedim. Görüyorsunuz burada da böyle arıcılık üzerine Arı yetiştiriciliği yapılıyor. Hani hobi amaçlı. Hobi amaçlı değil mi Veli? Hobi amaçlı. Ha? Hobi amaçlı. Yiyeceği balı çıkartıyor diyor Veli. Hani dediğimiz gibi yerimiz, ben beğendim Veli, burası güzel değil mi? Çünkü hani karşıda da yol da güzel.
Evet.
Hani yolun dibi abi şimdi hani burası bir dönüm 160 metrekare ama bunu iki dönüme çıkartabilir. Yani tel avlu yaptırdığında adam şimdi nasıl yaparsın? Oradan hani şuradan şöyle yolla zaten tarlanın arasında, onu da ölçelim mi? Şöyle yapalım. Yerimizi de görüyorsunuz. Sınırlarını da geziyorum ben size. Hani güzel. Etrafı açık. Tam bir köye de burası 1 kilometre. Evet, öyle de bir güzelliği var. Köye de burası 1 kilometre. Yerimizin bir sınırındayız. Görüyorsunuz yerimizi. Şöyle de gidelim. Nasıl?
Yer çok güzel.
Güzel değil mi?
Vallahi.
Burada hani şu bölgeye böyle ahşaptan bir ev yapacaksınız. 50-60 metrekare. Etrafında güzelce telle çevireceksiniz. Güneş enerjisini koyacaksınız üzerine. Elektrik üreteceksiniz. Suyu da burada hafta sonları gelip tam böyle kafa dinlemelik. Mesire alan, hani suyla da sıkıntınız yok. Yani gelirken İstanbul'dan kalktınız mı aracınızla gelip 50 kilo 2-3 bidon su alıp içecek kadar, şey yapacak kadar 2 gün boyunca yeterli olur herhalde değil mi?
Aynen.
Yani burada gelip çayınızı demleyip hafta sonları şu bölgeye de bir tane ahşaptan bir evinizi yap. Elektrik sorununda güneş enerji paneli yaklaşık 3000-5000 liraya aldığınızda onun akü sistem var. Hani sizin neyinizi çalıştırır? Televizyonunuzu çalıştırır. Telefonunuzu şarj yapar. Hafta sonları güzel böyle burada vakit geçirebilirsiniz ailenizle, eşlerinizle, dostlarınızla.
Hani o şekilde düşünülebilir. Yol işte bakın. Hani bunu yolla burada yola bitişiyor zaten de. Burada arasında yolla orman var. Böyle 3-5 adım bir şey. Ama hani dediğim gibi yer güzel. Bakın buradan da zaten yerimize çıktık. Yani burası o yola çok yakın. Bak yan parselin şöyle onu şey yapayım. Göstereyim size. Bakın yan parsel daha içeride kalıyor. Oraya da bu şekilde yolunu yaptırmışlar. Yol açtırmışlar değil mi? Sizin öyle bir derdiniz yok.
Direkt arazinin içine gir.
Direkt arazinin içine gir. Yani öyle bir sıkıntı, öyle bir mecburiyetiniz yok. Onu anlatmaya çalışıyoruz Veli ile. Şurada zaten 800 metrekare bir yeri geçen yıl biz 18 liraya satmıştık değil mi?
Evet.
Şurada ileride. 800 metrekare, orayı da göstereceğim. Veli arkamdan gelecek. Sonra orasını 40 bin liraya başka bir emlakçı başka birine sattı. 40 bin liraya 800 metre, orayı da göstereceğim. Satıldı yani. Burası avantajlı. Arabayı al gel. Aa, arabayı alma, tamam gel. Gel Veli'cim. Ben dedim başka yere gidiyoruz zannettim de. O yüzden o şekilde anlattım. Bakın yolumuz bu. Yaz, kış böyle içerisinden gidebilirsiniz. 0532 067 09 39 numaralarım. Fiyat konusunda çok yüksek diyeceksiniz. Ben istemiyorum. Fiyatı direkt kendi arkadaşımın yeri. Onu söyleyeyim. Biçer döver alacak. Köye istihdam sağlayacak. Onun için dedi ki burayı şu değerde satalım. Açıklama bölümüne yazacağım. Çünkü şu an istediği fiyat o. Yarın bir gün fiyatı düşürebilir. Sonradan da bakın burası. Bakın burası. 800 metre. Arkadaşlar bakın oraya göre burası çok küçük ve daha şey. Ama burası 41 bin liraya alıcı buldu. Bakın arkadaşlar.
Yani oranın albenisi daha iyi Veli, değil mi?
Yani.
Yani oranın albenisi daha iyi.
Aynen.
Burası bakın arada ormandan geçiş var. Orası daha cazipti. Hani daha güzel. Dediğim gibi 0532 067 09 39 numaralarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz burada da köylüde geçimini, burada da tarım, hayvancılık ve orman şeklinde geçim sağlıyorlar. Bu ne oluyor? Bunun adı ne deniliyor? İzleyicilerimiz duysun Veli.
Odun siter.
Odun siteri diyorlar değil mi buna?
Bir sitere, iki siteri bir ton gelir. Bir siteri yarım.
Bir siter nasıl oluyor?
Bir siter bir metre.
Bir siter bir metresi bir siter oluyor.
Bir metre. Evet, yarım ton geliyor.
Yarım ton geliyor. İki siteri bir ton oluyor.
Yarım ton. İki siteri bir ton geliyor.
He, anladım. Ha. Sevgili arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. 0532 067 09 39 açıklamalar bölümünü de yazacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir zaman ayırıp 11-12 dakika beni izlediniz. Hakkım geçmiştir. Haklarınızı helal ediniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.